Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kurmuş olduğumuz akülü sistem güneş enerji santralimizin yaklaşık 7 ay gibi bir sürede ne kadar üretim tüketim yaptığını, ne kadar kendisini amorti ettiğini hesaplarıyla birlikte anlatmaya çalışacağım. Şekilde görmüş olduğunuz gibi bataryalarımız RİTAR marka 12 volt 200 amper DC serisi kurşun karbon jel batarya %50 deşarjla %50 deşarjla 5500 kez şarj edilebildiği bilgisi verilmiş testlerinde. Biz bataryalarımızı %70 doluluk oranıyla sürekli dolu tutuyoruz. %70 bataryalarımız doluluk oranına düştüğü anda sistemimiz şebekeye otomatik olarak bypass'tan bağlantıya geçiyor. Akülerimiz için şöyle görüldüğü gibi bir fan yardımıyla soğutma sağlamaya çalışıyoruz. Şu anda havalar 30 derece civarlarında. Akü voltajımız 26.8 volt. Şu an çamaşır makinesi, buzdolabı, aspiratör iki tane çalışmakta. Batarya sıcaklıklarımız 29 volt civarı, biraz istediğimiz rakamların üzerinde ama maalesef klima olmadan anca normal atmosfer sıcaklığıyla bu kadar soğuyabiliyor. İnverterimize geldim arkadaşlar. İnverterimiz Tescom Solar 24 volt 3 kW 40 amper MPPT dahili şarjlı bir inverter arkadaşlar. Şebeke bağlantılı, şu anda görüyorsunuz üretim 948-950 watt civarı. Yukarıdaki panellerimiz 1.9 kW monokristal güneş paneli arkadaşlar. Şu an inverterimiz 950 watt gibi bir güç gönderebiliyor. Zaten maksimum 1000 watt şarj gücü gönderebiliyor. İnverterin en büyük handikapı bu. Yukarıda 2 kW panel gücü olmasına rağmen sadece aşağıya 1 kW gibi bir şarj gücü gönderebiliyor. Bu da 24 volta 50 amper civarı anlık olarak şarj gönderebiliyor. Şimdi bu hesabı nasıl yaptık, nasıl tuttuk onu anlatacağım size arkadaşlar. Şekilde görmüş olduğumuz şu sayacımız hem güneş panellerinden hem güneş enerji panellerinden hem de şebekeden gelen Bypass moduna geçtiği anda inverterimiz şebekeden aldığı gücü ölçen bir sayaç. Yani buradan alacağımız değer brüt bir değer olacak arkadaşlar. Bu brüt değeri bulmamız için 180 değerini alıyoruz. Evet, görüldüğü gibi 1001 kW, yani 1 megawatt toplam bir güç çekilmiş arkadaşlar. Bugün 29 Haziran 2021 günlerden salı. Ocak ayından bu tarihe kadar 1.1001 kW, yani 1 megawatt yük çekilmiş arkadaşlar. Ocak ayında bu sayacı ilk kurduğumuzda ve testleri bitirdiğimizde bu sayacımız arkadaşlar 17 kW yazmıştı. Yani 1000 kW'dan bu 17 kW'ı düştüğümüz zaman, 1001 kW'dan bu 17 kW'ı düştüğümüz zaman şebeke ve güneş panellerinden 984 kW net bir geçiş olmuş arkadaşlar. Evet, yani buradaki değerimiz 984 kW arkadaşlar. Şimdi aşağıya TEDAŞ şebekesine bağlı olan sayacımıza ineceğiz. Oradaki değerleri de size oradan paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da şebeke sayacımız. Burası da Ocak 1 itibariyle 15.286 kW'tı. Şimdi bakıyoruz. 15.680.731 kW olmuş. Evet arkadaşlar. Şimdi Ocak ayında az önce son değerini almış olduğumuz TEDAŞ sayacımızın 15.680 kW. Ocak ayında ise bunun 15.286 kW olduğunu kayıt altına almış bulunmuştuk. Bu değerden, son değerimizden ilk değerimizi çıkardığımız zaman Ocak ayından bu zamana kadar şebekeden bize 394 kW enerji kullanılmış. Bizim elimizde son güneş enerji ve şebeke sayacımızın 1001 kW olduğunu az önce tespit etmiştik zaten. Ocak ayında ilk testler bitip devreye aldığımız zaman da 17 kW tükettiğini söylemiştik. 1001 kW'dan 17 kW'ı çıkarırsak 984 kW da hem güneş enerji panelleri hem de şebekeden ortak olarak kullanılmış bir değeri tespit etmiştik. Şimdi bu 984 kW'ın Güneş panelleri tarafından ne kadar üretildiğini bulmamız için de 984 kW'dan eksi şebekeden net kullanılan 394 kW olduğuna göre bu değeri çıkarıyoruz arkadaşlar. 984 eksi 394, 590 kW 7 aylık süreçte bizim 2 kW'lık monokristal güneş panellerimiz ve 24 volt 200 amper akülerimiz üzerinden kullanılan elektrik tüketimidir arkadaşlar. Bir başka deyişle toplam üretilen 1000 kW gücün 590 kW'ını güneş panelleri karşılamıştır. Yüzdelik baza vurduğumuz zaman da bu rakam %59 olarak gerçekleşir arkadaşlar. %59. Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran sonuna kadar olan ki süreçte güneş panellerimiz toplam evimizde tüketmiş olduğumuz enerjinin %60'ını karşılamışlar arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak ortalama 150 kW tüketen, günlük 5 kW ortalama yük tüketen bir evde aylık 150 kW yapar. 6 aylık faturanın, 6 aylık kullanımın 4 ayını, yaklaşık olarak 4 ayını karşılamış oluyor. Fakat burada şuna tekrar dikkat çekmek istiyorum. Burada kullanılan bu %60'lık değer aküler %70 dolu kalmak şartıyla elde edilmiş değerdir arkadaşlar. Yani benim akü düşük voltaj set değerim 23,5 volttur arkadaşlar. Bu şu demek, aküler 23,5 volta düştüğü anda ve ağır yükler devreye girdiği anda direkt inverterimize güneş panelleri ve aküler üzerinden kullanımı kesip şebekeye geçmesi konusunda talimat veriyoruz. Ben bu rakamı şayet 23,5 değil de 22 gibi veya 22,5 gibi 1 volt daha aşağı düşürseydim yaklaşık olarak burada görmüş olacağım değerin ortalama olarak 6 aylık %65 civarları ve üzerinde olacağını tahmin ediyorum. Bunu da hatırlatmak istedim. Videomuzu da bu şekilde sonlandırıyoruz. Akülerimizden 10 yıl ve üzeri ömür bekliyoruz. Ara ara bu tarz videoları paylaşıp sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Hayırlı günler diliyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.